Tavsiye edeceğim bir lider düğümü. Yapımı da çok kolay. Arkadaşlar merhaba. Şimdi çok sağlam ve basit yapılan bir lider düğümü göstereceğim. Sol elimdekini ana beden, sağ elimdekini de florokarbon lider misina olarak düşünün. Ana bedeni şöyle ikiye katlıyoruz. Ardından lideri ana bedenin arkasından şu şekilde geçirip yeteri miktarda uzatıyoruz. Ardından orta parmağımızı şuraya koyup şu şekilde baş parmak ve işaret parmağımızla lider misinayı şu şekilde tutuyoruz. Ardından lideri birkaç santim uzattıktan sonra geriye doğru katlayıp istediğimiz miktarda oluyoruz. Ardından şu halkadan liderin geldiği yerden dışarı çıkmasını sağlıyoruz. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi liderin iki ucu da halkanın içinde. Son sıkıştırma yapmadan önce misinayı ıslatıyoruz. Ardından yavaşça kontrollü bir şekilde en son iki uçtan güçlü şekilde çekerek düğümü oturtuyoruz. Ardından fazlalıkları alın. Son hali bu. Tavsiye edeceğim bir lider düğümü. Yapımı da çok kolay.